Kıymetli Çayırovalılar, değerli Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım.
C H P Kocaeli'de üç adayını daha netleştirdi. Çayırova'da Muharrem Gökçe, İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet ve Körfez'de Tayfun Balıkçı açıklandı.
Genel merkezimizin bize atfedeceği göreve hazır olduğumuzu buradan bir kez daha haykırıyorum.
Yerel seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte siyasi partilerde hareketlilik hız kesmeden devam ediyor. C H P'de adayların kesinleşmesi için Merkez Yönetim Kurulu toplanmıştı. M Y K'nın ardından toplanan parti meclisinde belediye başkan adaylarını belirleme süreci büyük ölçüde tamamlandı. İstanbul'un ilçeleri dahil iki yüz dokuz belediye başkan adayı belli oldu. Parti meclisi toplantısında Kocaeli'yi de ilgilendiren önemli gelişmeler yaşandı. C H P Perme'de bir hafta sonrasına bırakılan Çayırova Belediye Başkan adayı gecenin ilerleyen saatlerinde açıklandı. O isim Muharrem Gökçe oldu.
Çayırova için beş yıllık süreçte yapacağım tüm projelerimle hazır bir vaziyette görevimi bekliyorum.
Parti meclisi, ön seçimde kazanan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ile Körfez Belediye Başkan adayı Tayfun Balıkçı'yı belediye başkan adayı gösterdi.